Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Şimdi bizlere vegan, glutensiz, katkısız, sağlıklı atıştırmalıklar sunan bir markayı tanıyacağız. İş geliştirme uzmanı Özge Tuğan'la gerçekleştirdiğimiz sohbet şimdi Lifestyle ekranlarında.
Özge Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri daha yakından tanımak, marka yolculuğunuzu sizlerden dinlemek istiyorum.
Biz nereden başladık Rawberry'ye? Öncelikle beslenme son yılların ve belki de geleceğin en önemli konularından biri. Biz ne, ne zamanki düşünmeye başladık, işte ne yemeliyiz, nasıl doğru besleniriz, bağışıklığımızı nasıl arttırırız.
Hı hı.
Bu noktada böyle bir işe girmeye karar verdik. Biz Rawberry markamız adı altında B R C sertifikalı aynı zamanda bir gıda üreticisiyiz. Bu ne demek? Çok yönlü ve çok üst düzey standartlarda denetimlerden geçiyoruz. Bu da bizim en üst standartlarda üretim yaptığımızın göstergesi. Aynı zamanda kadın istihdamına çok önem veriyoruz. Çalışanlarımızın yüzde seksenini kadınlar oluşturuyor.
Hı hı.
Böyle sağlıklı atıştırmalıklar üreten bir markayız.
Ee, Özge Hanım, peki neden sağlıklı ürünlerden oluşan bir marka oluşturmak istediniz? Başlangıçtaki hedefiniz neydi?
Şu an tüm ürünlerimizin içeriğine gerçekten çok güveniyoruz. Bizim için başka türlüsü olamazdı. Üretim, gıda üreticisi olup sağlıksız bir şey üretemezdik. Ara sıra tabii ki de sağlıksız birkaç bir şey atıştırmak hepimizin tercihi olabilir ama bunu üretmek ve müşterilere özendirecek şekilde sunmak bizim yapamayacağımız bir şeydi. O yüzden sadece gerçekten içeriğine güvendiğimiz sağlıklı atıştırmalıklar üretiyoruz.
Tüm ürünlerinizde aslında en az bir beri çeşidi bulunduruyorsunuz. Bunun sebebini sizlerden dinlemek istiyorum Özge Hanım.
Evet. Hı hı. E, beriler aslında işin biraz eğlenceli kısmı. E, koyu renkli ve yemişler oldukları için hepsinin ortak özelliği çok güçlü antioksidan olmaları. Hem bu yönüyle kullanıyoruz hem de bizim coğrafyamıza ait yaban mersini, böğürtlen, çilek, turna yemişi gibi çok özel beri çeşitleri var. Bu yüzden berileri mutlaka barlarımızda kullanıyoruz. Aynı zamanda beriler barlarımızın lezzetini yükselten çok özel yapı taşlarını oluşturuyor diyebilirim.
Son yıllarda da süper gıda dediğimiz besinlerle çokça karşılaşıyoruz aslında Özge Hanım. Peki rawberry süper gıda mıdır?
Rawberry kesinlikle bir süper gıda diyebiliriz. Ee, süper gıda konusu aslında yirminci yüzyılın başından beri çokça söz edilen bir konu. Ee, bu gıda konusundaki araştırmaların yoğunlaşmasıyla süper gıda ile ilgili bir tanımlamaya da gidilebildi. Süper gıda nedir? Ee, yüksek lif içeren, mineral içeren ve çok güçlü antioksidanlar içeren gıdaları biz genel olarak süper gıda diyebiliyoruz. Rawberry barlarımızın içeriğinde çok yoğunlukla zaten bu tarz yemişleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu açıdan evet, rawberry bir süper gıda diyebiliriz.
Bugün gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz sağlıklı atıştırmalıklarla ekranlarınızdaydık. Lifestyle şimdi sıradaki konuklarıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.